Efendim.
İstediğin kadar bize kız ama biz düşündük ve...
Seni evlendirmeye karar verdik.
Ne? Şaka değil mi?
Hayır, şimdi bağırıp çağıracaksan odana çık, sesini duymayayım, ağlayacaksan odanda ağla.
Abi şaka mı bu ya? Her neyse gruptakilere söylemeliyim. Bir şekilde çözüm bulurlar. Değil mi? Çocuklar acil yardımınıza ihtiyacım var. Ne oldu balım? Ailem on sekiz yaşında olduğum için beni evlendireceklermiş, kaçmam lazım. Biriniz gelip beni alsın ve bir yerde toplanalım. Sırf zengin diye istemediğim biriyle evlenmek istemiyorum da.
Tamam, evini biliyoruz zaten, ben herkesi alıp gelirim, sonra bize gideriz.
Tamam ben hazırlanıyorum, tüm eşyalarımı alacağım. Tamam bitti.
Balım ben geldim, aşağıda seni bekliyorum.
Balım mı? Her neyse gitmeliyim.
Sen gelirken camdan mı atladın, ben mi yanlış gördüm?
Biraz öyle oldu neyse. Hadi gidelim artık annemler görmeden. Bar iki. Aynen ha. Ya bir şey diyeceğim, annemler polise giderlerse ne yapacağız?
Giderlerse bir şey bulup hallederiz, sıkıntı yok.
Tamam.
Uykum geldi benim ya.
Benim de geldi sanki, yatsak mı ya?
Ee, şimdiden söylüyorum, ben Ali'yleyim.
Ben de Nil'le.
Lan oğlum köpek misiniz?
Yukarı çıkarlar.
Şimdiden söylüyorum, ben seninle yatmam, hele ki şu küçücük yatakta asla.
Ben sana çok meraklı gibi mi duruyorum?
Açıkçası evet.
Sus da zıbaralım, geç şuraya.
Öf be tamam.
Sabah olur.
Ay öpsem uyanır mı? Yok be, uyanmaz. Hasiktir.
Ay hoş sapık var. Ay dur kaçma ak. Neyse ben de gidin makyaj falan yapayım. Ay ne güzelmiş tuvalet. Neyse makyaj yaparken bir şarkı.
El kokar saçından, alır aklı başından. Esmerime sarılsam canım gider canımdan. Ne güzel canımı vereyim sol yanıma. Sarışından fayda yok, esmer yesin balım.
Ay ne yapıyor?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum?
Ya dans edemez miyim hoş?
Neyse aşkım gel, hadi kahvaltı edeceğiz, seni bekliyor herkes.
Aşkım derken?
Ya lafın gelişi.
Peki, part you see?
Damat ve ailesi gelir birazdan, uyandırayım şu tembeli. Глупая девчонка, просыпайся. Idiot! Kaçmış.
Evet, damat da.
E, sizin tabaklar nerede?
Kanka siz gelene kadar biz bitirdik gidiyoruz.
Hay ağaç baş başa yemek yiyeceğiz birlikte, uyumamız yetmiyormuş gibi.
Sabah öperken öyle demiyordun, bir de lafın gelişi aşkım demeler falan.
Yalar! Ben yukarı çıkıyorum.
Ay ne yapayım niye söylüyorsun?
Öf nerede bu telefon? Lan. Heh oldu. Ay bu ne?
Rusça bir şeyler yazıyor. Aha şurada adım var. Ya люблю yazıyor, Utku'yu seviyorum mu yazıyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım, kızın günlüğünü okudum sonuç olarak.
Mektup bırakmış.
Anne baba bunu hanginiz okuyor bilmiyorum ama sizi çok seviyordum. Ta ki evlendirme konusu açılana kadar neden? Merak etmeyin, iyiyim ve güvendeyim. Eylül.
Pardon.